Kanser tedavisi gören hastaların en büyük şikayetlerinden biri kemoterapi sırasında dökülen saçlar. Özel bir cihaz sayesinde kemoterapi sırasında saçlar artık dökülmeyecek. Cihaz şimdilik sadece İzmir'de özel bir hastanede bulunuyor.
Kanser çağın en büyük hastalığı sayılıyor. Tedavisi oldukça sabır ve emek gerektiriyor. Tedavi sırasında hastaların en büyük şikayeti ise dökülen saçlar oluyor.
Rahatsızlığım kemikle ilgili metastaz. E, bu cihazda da yani daha önceden bir bilgim olmuş olsaydı kullanmak isterdim tabii çocuklarım açısından. Çocuklarım çok etkilendi. Benim açımdan düşünürseniz sağlık daha önce geliyor ama e, yani çocuklarım etkilenmemesi için, çevremdekilerde kötü bir etki olmaması için bu cihazı kullanmak isterdim yüzde yüz.
Artık kemoterapi sırasında saç dökülmesi tarihi olacak. Saç derisini soğutma yöntemiyle çalışan bir cihaz sayesinde hastaların saçları dökülmüyor.
Bunu ilk etapta kendi üzerimizde denemek istedik. Hastaların neler hissedeceğini anlamak için. Ee, şu an sadece bir soğukluk hissediyoruz. Başka da herhangi bir sıkıntısı, ağrısı, sızısı yok.
Cihazın benzerleri piyasada bulunuyor ancak en son modeli İzmir'de özel bir hastanede hizmet veriyor.
Bu cihazla e, saç dökülmesini, kemoterapinin yarattığı saç dökülmesini e, önlüyoruz biz. E, bu cihaza benzeyen hani e, soğutma tedavileri, e, başı soğutma tedavileri Türkiye'de hani farklı merkezlerde uygulanmakta ama bu e, Paxman denen e, cihaz son teknolojiyle ve en son hani e, versiyonu bizim hastanemize yeni alındı.
Ee, bir bayan için kemoterapide en önemli olan şey saçları. Bunun dökülmesini istemiyorlar. Ee, ve bu cihazı duyanlar, bu uygulamayı duyan e, hastalarımız e, kullanmak isteyeceklerdir.
Hastaların kafasına özel bir başlık geçiriliyor. Başlık sayesinde saç derisine soğutma uygulanıyor. Saçların dökülmesi ise engellenmiş oluyor.